Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un ikinci büyük ilçesi olan Küçükçekmece ilçesinin Sefaköy semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize muhalefet partilerinin yapmış olduğu en önemli 3 eksiklik nedir diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Muhalefetin en büyük sorunu nedir?
Bilmiyorum abi, o kadar.
Muhalefet yapabiliyor mu?
Muhalefetimizin yani muhalefet de bilmiyorum hani şu an işi başa ben o yaşta görmemişim yani.
Eksikliği var mı? Yapamıyor.
Eksiği var yani çünkü bizim ülkemiz zaten sıkıntının içinde. Onlar da üstüne üstelik hani yani destek çıkacağına bu sefer göze çıkıyorlar hani.
Muhalefet yapsaydı sıkıntı olmazdı. Destek çıkıyor.
Ha, destek daha önemli.
Teşekkür ederim dostum. Sağ olun. Tamam. Muhalefetin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ya Allah'a şükür onlar iyi. Şimdiki durumda hiç o yönden bir sorunumuz olmadı.
Hadi gel.
Evet iyi yani. Her yönden o yönden iyi.
Onlar çalışıyor.
Evet çalışıyor yani. Ama sadece işte diyorum ya hayat pahalı.
Hayat pahalı, ekonomi kötü. Muhalefet memnun ediyor mu etmiyor mu? Çalışmaları nasıl muhalefetin?
Etmiyor abi.
Tatmin etmiyor. Muhalefetin çalışmalarını beğeniyor musun? Nasıl muhalefet?
Abi bu CHP Allah razı olsun, ben ona razıyım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Değilim.
Değilsiniz.
Ben değilim. Daha benim istimak yuvam yıkıldı.
Ne eksik mesela?
Evime araba girecekti. Aradım aradım, belediye gelmedi.
Yani
Şu an gelmedi. Gelin isterseniz götürelim çekime şey edin. Vallahi ben de zaten düşünüyordum. Kamerayla çekip de atıp yani şey etmeye. Bir aydır çağırıyorum. Bir.
hizmet yapmadı. Çok teşekkür ederim.
İkincisi, belediye işçilerinizden hiç memnun değilim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Muhalefet çok güzel söylüyor, çok doğru söylüyor. Hani eleştirisi çok güzel. Hani her şeye tespit ediyor. Yani nerede hataları görebiliyor, söylüyor, dillendiriyor. Çok güzel. Ama gelirse o dediklerini inşallah yapar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Muhalefetten memnun muyuz değil miyiz? Muhalefetten.
Ona bakacağız.
Muhalefetin çalışmalarından memnun muyuz değil miyiz?
Şu an memnunuz ama yani kendine yani şey.
Daha da çok şey yapabilir.
Evet.
Yok, değiliz. Muhalefetten memnunuz ama AK Parti'den değiliz.
Muhalefetin çalışmasından memnun musun? Muhalefetten.
Ne kimi söyleyeyim? Ben vermiyorum ya.
Muhalefetin çalışmalarından memnun muyuz değil miyiz efendim?
Muhalefetin çalışmalarından
Ne düşün? Tatmin ediyor mu sizi? Yani ülke gündemini tatmin etmiyor.
yok, yok, yok.
Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu?
Ya çalışmalar tamam. Çalışmalarında şu ana kadar yaptığı işler de var, yapmadığı işler.
Muhalefetin AK Parti'nin değil. Muhalefetin. CHP, İYİ Parti vesaire onların çıkışları, konuşmaları.
Ya çıkışmaları şöyle bir şey, bir şeyin üzerinde durmuyorlar. Hep birbirinin peşinde.
Yani halk için çalışmıyorlar.
Hep evet yani birbirinin peşinde. O onun kuyunu kazıyor, o onun kuyunu kazıyor.
Halk için çalışmalar lazım.
Kuyunu kazımana gerek yok ki.
Halk için çalışsın diyorsun.
Yani.
Teşekkür ederim.
Vallahi memnun değilim.
Ama HDP de muhalefet.
Olsun.
Onda da mı değilsin? Muhalefet.
Yok yani şeyden dolayı değilim. Yani şu ana kadar hiç ortaya koydukları herhangi bir şey yok.
Proje.
Aynen öyle.
Halkın dertlerine devam.
Aynen öyle. Dev olacak bir şey. Sadece sözde konuşmalarla geçiştirip duruyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Muhalefetin çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz? Muhalefet tatmin ediyor mu sizi çıkışlarıyla? Muhalefet var. İktidar dışı, AK Parti dışındaki partiler.
AK Parti mi?
AK Parti AK Parti dışındaki diğer partiler.
Hiçbir çalışmasını Diğer partiler mi?
Konuşmalar sizi...
Tabii ki onların konuşmalarını dinliyorum. Tabii ki katılıyorum. Daha çok benim şeyim yok. Ben sadece ekonomiyle ilgileniyorum. Çünkü onunla yaşıyorum ben.
Evet, çok teşekkür ederim.
Televizyon izleyemiyorum çalışmaktan.
Doğru. Ağzına sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu abi? Muhalefet partilerin konuşmaları.
Kesinlikle hiç tatmin etmiyor. Yok kesinlikle.
Çok Muhalefetten şikayetçisin.
memnun değilim. He, şikayetçiyim.
Abi AK Parti'ye iyiysen ya 40 liraydı geçen sene, bu sene 180 lira.
Ney?
Yumurta 9 liraydı 50 lira.
Olacak o dünya şeyi öyle, o olacak. Dünya bir ölç şöyle bir.
Ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Buradakini eleştirmemiz gerekmez mi?
Abi, tarihe koy. Dön dolaş gel aynıdır.
Muhalefet seni tatmin ediyor mu etmiyor mu? Muhalefet iyi Etmiyor.
Etmiyor.
Teşekkür ederim.
Muhalefetin elinde hiçbir şey yok ki. Neyi çalıştı?
Muhalefet yapsın, AK Parti yapamıyorsun desin. Bak bu zarar, bu kötü onlar.
Muhalefet de görevini yapamıyor.
Yapıyor mu?
Yapamıyor.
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 Muhalefetin çalışmaları tatmin ediyor mu sizi? Beğeniyor musunuz?
Hiç tatmin edici değil. 7 sene benzemez bir araya gelip ondan hayır çıkar mı ustacığım ya?
Benim AK Parti'de 4 tane gelmiş.
He?
AK Parti'de 4 tane parti bir araya gelmiş. AK Parti'de.
Ya onlar en azından biraz milliyetçilik var, bilmem şeylik var. Tabii ya, öbürleri tamamen birbirine benzemiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu?
Hangi yönden parti olarak?
Yani mesela hükümeti eleştirmeleri, bu yanlış, bu eksik, doğru işi gösterme, yani konuşmaları, çalışmalar mesela CHP'nin, İYİ Parti'nin.
Valla CHP'nin şu anda ben açık konuşmak gerekirse bu zamana kadar hep AK Parti'ye oy veriyordum ama gerçekten halkın kolunun kanadının kırıldığını görüyoruz ve bunu bile bile kalkıp da bu şekilde yapmaları bir daha kesinlikle vermeyeceğimi düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. CHP Halk Partisi'nden gerçekten çok büyük bir umudum var. Yani şöyle yapabildiğini yapıyor ama meclisin çoğunluğu sürekli AK Parti'de olduğu için çok fazla bir adım atamıyor. Umarım inşallah devamı olur. Evet, inşallah çoğunluk ondan yana olacak. Öyle umuyorum.
Muhalefet sizi tatmin ediyor mu çalışmalarıyla? Yaptığı çıkışlarla.
Öyle biraz.
Biraz tatmin. Teşekkür ederim. Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu? Konuşmaları, icraatleri.
Etmiyor. Çok gereksiz konuşuyorlar. Çok fazla gereksiz konuşuyorlar.
Etmiyor.
Teşekkür ederim.
Yani onu ben bilemem. Onu devlet büyükleri bilebilir.
Teşekkür ederim. Muhalefetin çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz?
Valla muhalefetin çalışmalarından hem memnun hem değilim.
Orta şeker.
Orta şeker.
Bilmiyorum. Daha fazla
Zaten iyi muhalefet zaten 20 yıl olmazdı diyorsunuz.
olmazdı da bir de halk da bilmiyorum bir şey halinde yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar. Memnun değilsiniz. Sağ olun. Orta şeker. Teşekkür ederim. Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu? Beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. Hem Yeni Parti'yi hem CHP'yi.
Muhalefet. İyi Parti hem CHP'yi.
He, ikisini de beğeniyorum.
Muhalefetin çalışmaları sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu?
Hayır, kesinlikle. Zaten AK Parti'nin bu kadar ön planda olmasının en büyük sebebi de muhalefetin başarısızlığıdır yani hiçbir şekilde.
Çalışanın yerinde durmaz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Hep tartışmalar oluyor aralarında işte. Bir balık yemelerini bile tartışıyorlar. Görüyoruz yani her şeyi.
Basit mi onlar?
Ya işte basit şeylerdir. Ben de öyle şey yapamıyorum.
Halkın dertleri dertlesinler diyorsunuz.
Öyle işte uğraşıyorlar işte. Herkese bir ayrı adım.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Memnun muyuz değil miyiz?
Yani şu an bilmiyorum ama yani fikrim yok çünkü pek fazla hani izlemediğim için haberleri ben teşekkür ederim.
Fikriniz yok. Teşekkür ederim.
Vallahi hiçbirisi şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın yerinde tutamaz.
Ondan dolayı Erdoğan'a devam.
Ha tabii Erdoğan'a devam.
Çok teşekkür ederim. Abi saralım.
Ama şunu da söyleyeyim. İyi bir iktidar getirin. İyi bir lider gelsin. Biz ona da oy veririz.
Eyvallah.
Ama şu andaki muhalefete kesinlikle oy verilmez. Şu andaki muhalefete eğer bu millet oy verirse ayağına kurşun sıkar.
Muhalefetin çalışmalarını beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle beğenmiyorum.
Haber bakmadığım için bilmiyorum, bilmiyorum yani.
Biz ne yok? Ama bak ülkede yaşıyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Muhalefetin çalışmaları beğeniyor musunuz? Muhalefeti.
Ya şu anda her şey normal görünüyor ya.
Tabii.
Ben CHP sevmiyorum abi, yaptığı işi de sevmiyorum.
Muhalefeti beğenmiyorsun.
Ben sevmiyorum abi.
Teşekkür ederim. Merhaba. Efendim Küçükçekmece Sefaköy semtindeyiz. Genç seçmen olarak bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Yani oy belli yani. Şu an Cumhur İttifakı'nın ne yaptığı belli. Zam üstüne zam, sabah uyandığımızda zamla uyanıyoruz artık. Yani evet, genç olarak şu an çalışmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum.
Hayat pahalı diyorsunuz.
Bakın şu an bir pantolon aldım. Geçen sene aldığım 70 liralık pantolon şu an 250 lira.
Aynı pantolon diyorsunuz.
Yani aynı pantolon 250 lira oldu. Ben
Peki AK Parti yönetemiyor vermeyeceğiz. Kime oy yazalım? Anketimizde biz sayacı anket yazıyoruz. Hangi parti yazalım oyunuzu?
parti değil, onun karşısında kim çıkarsa çıksın ona veririm oyumu.
CHP var, İYİ Parti var.
İşte diyorum ya, yeter ki bunlar artık çıksın gitsin.
O zaman en güçlü parti CHP yazalım oyunuzu.
Evet.
Tamam. AK Parti'nin 20 yılda yaptığı en kötü 3 çalışma nedir? Ya da yapamadığı, yani eksik, hata.
En kötü 3 çalışma. Yaptığı ben çalışma, hani güzel çalışmaları var ama bize yarayan bir çalışması yok gençlere.
Şu an yok diyorsun. Ekonomi.
Yok hani ekonomi belli. Ya yıl olmuş kaç, hani çoğu dayı çıkıyor işte biz diyor zamanında gaz kuyruğundaydık, yağ kuyruğundaydık diyor da şu an günümüzde farksız. Şu an hala hani millet ayçiçek yağı kuyruğuna girmiş durumda yani.
Aynı oraya mı geldik diyorsun?
Evet, durum hani şu an 70-80'leri yaşıyoruz resmen.
Peki son soru. Muhalefetin çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz? Yani CHP'nin, İYİ Parti'nin, MHP'nin, muhalefetin.
Yani ya onların şu an çalışmasını önlüyorlar.
Gördüğümüz durum bu. Hani fırsatını verseler daha güzel çalışmaları sunacaklar bize.
Ne gibi bir çalışmasını önlüyorlar pardon?
Tabii girebilir.
Abi
Ne gibi bir çalışmasını, ne yaptı muhalefet, ne yaptı da önlediler?
abi en basit
Muhalefetin yaptığı bir tane bir şey göster bana.
işte önlüyorlar.
Heh, kim önlüyor?
Yapamıyorlar.
Neyi?
Abi peki bir dakika.
Hayır neyi? Ya köprü yapar, karşı çıkar. Her
Ama abi köprü
Köprüsünden
şeyi yapar, karşı.
ülkenin zararına değil mi?
He?
Köprü çok pahalı abi ya. Gerçekten pahalı.
Niye pahalı abi?
Abi çok pahalı.
Niye?
ya köprüyü geçtim dayı.
Şimdi yağ kuyruğu var diyor ya. Ya bu dünyada gelişen olaylardan haberiniz var mı?
Ya dünyada gelişen de biz kaçıncı yüzyıldayız dayı?
Heh, heh. Kaçıncı yüzyıl ne yapacaksın sen? Önceki, şimdiki nesil bilmez bunu.
Abi hiç eleştirmeyelim mi?
AK Parti. Ne?
Yani hiç eleştirmeyelim mi?
Ya eleştirin ama yani haksızlık yapılmasın.
Bakın genç örnek verdi. Pantolon 70 liraydı dedi.
Tamam, tamam.
Benim gelirim 270'ten 250 olmamış. Ben nasıl alacağım dedi. Cevap verebilir misiniz? Mesela gence. 70 liraydı 250 olmuş dedi.
Nasıl 250 olmuş?
Bak 12 saat çalışıyorum.
Pantolon dedi. Geçen dedi.
Heh.
Elime geçen 4250 lira asgari ücret değil mi?
He, tamam.
1000 lira şu an doğalgaz parası geliyor en az.
Geçen sene bu 70 dedi.
Tamam.
En az. Elektriğe %127 zam geldi bak.
Bu şimdi bak, bunları iktidara yüklemek yanlış bir şeydir.
Şunu ya düşün dayı. Bir dakika. Şu pantolon bak.
Bunları şimdi iktidara
Şunun
Abi bana mı yıkacak şu an burada iktidar onlar?
aynısı. Yemin ediyorum geçen sene 70 liraydı ya.
250 lira.
250 liraya düştü. 250 liraya çıktı pardon. 250 liraya çıktı, ne
Ne yapayım diyor ben.
Bunu iktidar mı yaptı peki?
yapacağız? Abi kimin?
Abi kim yaptı? Ben mi yaptım?
İktidar mı yaptı kim?
Evet iktidar yaptı abi.
Ya bırak Allah aşkına sen de ya.
Tamam bir dakika dur. Peki en basit.
Sen işinize geleni şey yapıyorsunuz, işinize gelmeyeni iktidarı,
Şu an hayır. Muhalefet şöyle bir şey sunuyor.
Abi şu an ülkede fiyat artmışsa.
yani sizin bu şimdi muhalefetin tek derdi şey değil hemşerim.
Soruyorum artmışsa.
Muhalefetin tek derdi Tayyip Erdoğan gitsin de ülke ne olursa olsun budur.
Abi bak bu vatandaş, ben muhabirim.
Boş versen onu.
Biz onu demiyoruz. Şu an artmışsa ben mi suçluyum?
Şimdi gençler bilmez onu. Heh.
Ben mi suçluyum artmışsa?
Şimdi siz işinize geleni yayınlayacaksınız, işinize gelmeyeni yayınlamayacaksınız.
Abi yok, seni hepsini yayınlayacağız.
Ben biliyorum. Ha, yayınlamazsınız abi, ben biliyorum sizi.
İzle, yayınlamasak söyle.
Ben biliyorum sizi.
Abi kalbimi mi yardın? Kalbimi mi yardın?
Sen onu geç.
Bilmiyorsun işte.
Ha, biliyorum.
Kalbimi
Ben iyi biliyorum.
Abi bilmiyorsun.
Ha, 20 yıldır bu yapılanları inkar etmeyin. Boşuna yırtınmayın.
Gel abi sana soralım. Hoş geldin. Muhalefetin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Hayatta beğenmem.
Beğenmiyorsunuz. Muhalefetten memnun musun?
Ondan memnunum. İnşallah.
Muhalefetin çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz? CHP'nin, İYİ Parti'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz? İcraatleri.
Yani çalışması iyi.
Memnunum ama şu andaki memnun değilim. Çalışmalar almış başını gidiyor. Peynir pahalı, tavuk pahalı, et pahalı, hiçbir yakın gidilmiyor.
Çok teşekkür ederim. Merhaba efendim.
Ben teşekkür ederim.
Muhalefetin çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz?
İyidir.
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 Çok teşekkür ederim. Abi de gelsin. Muhalefet çalışmaları nasıl buluyorsun? Yani CHP'nin, İYİ Parti'nin çalışmaları.
Bir şey söylemek istemiyorum ama ben sadece ekonominin gerçekten kötü olduğunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Muhalefetin çalışmalarını beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Muhalefet zaten muhalefet yapsaydı bugün AK Parti durmazdı. AK Parti'nin kölesi kalmazdı orada.
Muhalefetin.
He, fena sayılmaz.
Fena
Beğeniyorum abi.
Ya beğeniyoruz.
Muhalefeti de beğeniyoruz.
Ya hangi şu an belediye?
CHP, İYİ Parti, muhalefet.
Ya onlarla çalışıyor ama şimdi gitti onlar çalışmaya pek fazla Ümit yok.
yok. Çok teşekkür ederim. Muhalefetin çalışmaları tatmin ediyor mu etmiyor mu sizi?
Ya o muhalefet nerede ya? Var mı öyle bir şey?
Yok.
Yalan, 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 yalan. Yalandan başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Vatan hainliği onda. Milletin huzurunu bozmak onda. Hep onda. Allah Cumhurbaşkanı...
Ama bir tane muhalefet yok ki. Çok muhalefet var.
Yok, onlara hiçbiri yaramaz.
Size göre. Evet.
Özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi kesinlikle ediyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah, kolay gelsin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.